Dünkü maçtan da bugünkü maçtan da güzel bir galibiyet aldık. İnşallah devamı gelir. Takım arkadaşımı da rakipleri de tebrik ediyorum.
Hasan.
Öncelikle bugün sahaya 7 kişi girdik. 7 kişi çıktık. Sakatlık olmadı. Kırmızı kart olmadı. Bundan önce öncelikle çok memnunuz. Galip geldik. İyi top oynadık. Buradan mesajım, lütfen davetlerimizi kabul etsinler. Rakiplerimiz cesur olsun.
Evet.
Bizler burada futbol oynamak istiyoruz. Burada abonelerimize selam gönderiyorum. Şampiyon Anatolia Clan.
Helal be.
Evet Alihan.
Alihan konuş kardeşim.
Öncelikle sponsorluğumuzda ikinci maçımız. Kardeşler Döner'e teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet.
Rakibin ayağına sağlık. Takım arkadaşlarımın da ayağına sağlık. Biz geliyoruz.
Ben de şunu söyleyeyim, hani sakatlıksız bir maç olduğu için iki tarafın da adına hani ben bundan memnunum. Galibiyet aldık. Sanırım lider olduk, tam bilmiyorum ama galiba lider olduk ve bunu korumak istiyoruz. Puan farkını daha da açıp playoff'larda şampiyon olmak istiyoruz artık.
O zaman Anatolia Clan takımını tebrik ediyoruz ve Kardeşler Döner'den Mehmet'e de selam söylüyoruz.
Aleykümselam.
Kasanın güler yüzü.
Aleykümselam.
Buradan abonelerimize bir şey diyeceğim.
De lan.
Bu videoya 1000 like, 1 milyon izlenme gelirse haftaya çok farklı bir konsept olacak.
1 milyon izlenmeye bir şey yapamazlar. Like söyle.
Like mı? Tamam. 50 bin like gelirse mükemmel bir konsept olacak, sürpriz var.
Kardeşim ben hayatımda 50 bin like almadım. Biraz
Alacağız.
Bravo, bravo, bravo.
gerçekçi ol.
Alacağız abi.
Biraz gerçekçi ol.
Bak gör.